Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'dayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz videoyu beğenin arkadaşlar. Ee, ben ikinci defa kanalı yalnız e, Brawl Stars kanalı olarak çevirdim arkadaşlar. Kanal ilk başta karışık oyunlar oynuyorduk ama artık Brawl Stars kanalına çalış, e, çevireceğim kanalı. İnşallah birisi bana hesabını verir lan. Çok zamanımızı harcamamız lazım. Neyse arkadaşlar. Hemen bozuntuya bağlamayalım arkadaşlar. Biz bunu yaparız. Ama hesap verirlerse ne yapacağız? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. O zaman iyi etmiş olur. İyi etmiş olurlar. Benim ben kuzenime söyledim de inşallah verir lan. Zaten şey de pek oynamıyordu Brawl Stars'ı. Ne yapıyorsun ya? Kızlara el kaldırılır mı hiç? Allah Allah oğlum, yüzüme dönüp osurulur mu hiç? Allah Allah. Neyse arkadaşlar, siz bu videoyu beğenin. Abone değilseniz abone olun ve bildirimlerinizi açın arkadaşlar. O zaman biz tek hesaplaşmayla arkadaşlar oyunumuza geçelim. Hadi bakalım. Evet. Evet, başladı arkadaşlar. Yalnız yine söylüyorum, kanalı Brawl Stars kanalı yapacağım. Yaptım yani. Ee, kanalda her şey var. V S videoları da var. Arkadaşlar ben bir ara müsait olduğumda şimdi çekmeyeceğim de Roblox versus şey yapacağım. P U B G yapacağım. Yani ay Roblox diyorum. Brawl Stars versus P U B G yapacağım. Hangisi kazansın? Yani P U B G daha güzel de. Yani bilmiyorum. Aa, orada bir tane daha Rosa vardı ama o aldı. Ben şu ekstra aldım. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Aldım. Evet arkadaşlar, dört savaşçı kaldı. Gel lan. Ha gel, ben şunu alayım. Oğlum ikiniz birden niye dalıyorsunuz bana? Ana öleceğim, öleceğim lan, öleceğim lan, öleceğim lan. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar ölmedim. Şurada birazcık can toplayayım. Dur bir dakika. Şuradan şöyle. Tamam. Ben buradayım. Gel gel. Gel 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 gel. Ve kazandım arkadaşlar. Ana. Bir kişi daha varmış. Evet, şeyim var. Özel gücüm var. Neredesin lan? Kesin bir yerde saklanıyor. Aynen. Çünkü hiç enerjisi yok. Korkuyor. Oha. Şuna bak lan, enerjiye bak. Neredesin oğlum? Korkma, gel ya. Gel babana. Gel emzik vereceğim. Gel babana. Gel emzik vereceğim. Gel babana. Gel emzik vereceğim. Gel babana. Aa, kızlar sarayı. Aa, öldü. Gel babana. Emzik vereceğim. Gel gel. Gel emzik vereceğim lan, yemek vereceğim. Vursana be. Esselamun aleyküm ve rahmetullah. Evet arkadaşlar, kazandım.
Evet, görevlerim de var arkadaşlar. Ben bay arkadaşlar ben bu oyunu oynadım oynadım. Böyle Rosa falan çıkardım. Ondan sonra Rosa'yı daha yeni çıkardım. Bull da yeni çıktı. Ondan sonra Colt da yeni çıktı arkadaşlar. Yani ben oynadım ama video çekecek zamanım olmadı, özür dilerim. E, atsak mı biriktirsek, ben dayanamadım. Öbürkülerini açtım. Ana mega kutu. Vay. Merhaba hanımefendi. Beraber çıkalım mı? Kimle konuşuyorum lan ben? Neyse arkadaşlar biz ee, elmas kasmamızı açalım ve buradan da koltuğumuzu seçelim ve piu piu. Ne bakın lan? La oğlum orada oyna yazıyor ya, ona baksana. Ha buradaki mi? Ha unutmuşum lan. Neyse arkadaşlar biz elmas kapmacamızı oynayalım. Yalnız ben elmas kapmacada çok iyiyim. Bir yani övmek gibi olmasın ama ben çok iyiyim. Yani gel lan buraya. Çok iyiyimdir ya. Oğlum öldüm. Neyse arkadaşlar. Oha, iki tane El Primo versus atıyor. Oğlum daha sıfır elmasımız var da onların üç elması var. Çokmuş. Selamünaleyküm abi. Ana değmedi lan bile. Lan çok iyiyimdir diyorum. Oğlum lan yürü gidin. Hadi lan. Aa bir elmasımız. Bir elmasımız yakın. Oğlum. Onlar altı elmas. Ben de sıfır elmasım. Oha lan. Bu kadar çabuk pes etmemeliydim. Ama Mbappe mi dedi? Kim dedi lan? Ben dedim. Kim dedi? Aa şu altılı elmasları öldürmemiz lazım. Öldü. Hayır. Lan alın lan o. Oğlum. Oh alın lan. Aynen. Onlarda daha dört elmas var. Hadi lan hadi lan. Dur şuraya bir tane. Tamam. Osurdum. Osurdum. Os. Ana şunda on elmas var lan. Anam. Anam öldüm kat. Kat. Ahem ahem ahem. Lan lan şu elmas alayım bari. Aldım. Ahem. Oğlum. Oğlum çok iyi oynuyorum dedim de. Oğlum beni bir daha seçme lan. Uyuyacağım, benim uykum geldi. Tamam. Ne seçelim? Bulumuzu seçelim. Bulla hiç oynamadık. Ne oynayalım? Ee, şunu oynayalım bakalım. Üç... Oğlum ben seçtim lan. Bana ne seçemezsin lan. Yürü git. Oğlum ben seçeceğim. Bulu. Oğlum ben seçeceğim lan Bulu. Bana ne kardeş?
Ana ilk önce o mu seçti? E tamam, ben de Holt'u seçelim. Hadi bakalım. Evet. Hadi, aha. Üçünün işini de bitireceğim arkadaşlar. Neredesiniz lan? Ana o da buradan çıktı. Ana noob çıktılar la bunlar. Noobçuk. Noobçuk çıktılar. Dur. Neredesiniz siz? Aşağı! Ana bir süper güç kullandım, öldü. Neyse hadi gidelim bakalım. Aa! Ana kazandık. Oğlum çok noob'tu lan bunlar. Ya harbiden noob da. on beş noob düşman yok edecekmişiz. Ve dört savaş kazanacakmışız bununla. Dur. Oğlum bırak da bir bul seçeyim. Allah Allah. La kardeş ben seçeceğim ben. Mesajlaşma yok mu la bunda? Neyse hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Evet oyunumuz açılıyor. Oğlum deminkiler çok noob'tu la. Bunlar birazcık şey olsun, pro olsun ya. Yani öyle de demeyelim la, şu anda yeniliriz filan. Neredesin bro? Selamünaleyküm. Oğlum bunlar niye noob? Allah'ım ya Rabbim delireceğim. Oğlum bunlar çok noob çıktı la. Niye böyle?
Prime time, baby.
Baby. Ana tek attı la. Galiba son seviyeydi. Neyse.
Winning.
Oha öldüm lan. Gel la gel. Anam anam. Oğlum noob. Neredesin? Ölmeyeceğim lan, ölmeyeceğim lan, ölmeyeceğim lan. Anam öldüm lan. Oğlum bu pro çıktı la. Kaç seviye bu? üç seviye. seksen dokuz kupası var. Oğlum başlayacağım şimdi. Oo. Oğlum başlayacağım lan, bundan çıkacağım ben. Bu neymiş öyle? Savaş topuna gireceğim. Ve Bull'u da seçeceğim. Tamam. Adamım benim be. Çok hasar veriyor bu. Neyse tamam. Hadi bakalım. Girelim oyunumuza. Evet giriyoruz. Bol. Selamun aleyküm bro. Anam anam anam.
Ra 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 ra. Yom nan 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 nan. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde durmak istemiyorum. Evde canım sıkılıyor. Sus. Allah Allah, kim bağırıyor la öyle? Allah Allah, bir şarkı söyletmediniz. Evde evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor lan. Oğlum sus lan. Başlayacağım şimdi senin evinin şeyini de. Allah Allah, bir video çekeceğim. Ses yapmayın lan. Evde canım sıkılıyor. Oğlum başlayacağım bak şimdi gol atacağım. Bak gol atacağım bak bak. Bak abim gole gidiyor bak bak. Anam. Ana gol attım. Gol. Su. Ekrem. Nasıl lan? Oğlum ben olmam lazımdı. Neyse. Oha adam. Aa, dört rütbe yaptık. Rütbe dört. Evet hadi bakalım. Devam takalım. İnşallah birisi bana şey verir ya. Oğlum dayanamıyorum lan. Aç aç aç. Ana, ana. Elimdeydi la. Neyse. Arap. Oğlum bir şey çıkmadı la. Boş yere açmışız. Aa, mega kutu. Mega kutu. Şimdi o neydi la? Mesaj geldi. <clears throat> Meşhur konuk. Evet arkadaşlar, bugünlük benden ikinci serim olarak Brawl Stars'tan bay bay diyorum ve mutlulukla kalın.